Hacı Hüseyin amca merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sizleri sormalı.
İyi, Allah'a şükür. İlk öncelikle Ram- e, Ramazan bayramın kutlu olsun. Kutluyorum.
Sağ ol. Seninki de.
Seni bugün ziyarete geldim.
Dur. Sağ ol.
Aynı köydeniz zaten. Ramazan bayramı olunca tatil. Hemen koştum geldim yanına. İlk önce tabii Mahmut amcama ben e, haber ettim. Böyle böyle müsait zamanınız var mı diye. Müsaitiz, istediğin zaman gel dedi. Arabaya atladım.
Çok, çok sağ ol.
Geldim.
Teşekkürler. Geldiğin için de.
Şimdi azıcık seninle röportaj yapacağım ben.
He.
İlk, öyle- e, ilk öncelikle burada bir günün nasıl geçiyor?
Bir günü bu akşama kadar davarlık gütmeyle geçiyor.
Sabah kalkıyorsun, ilk ne yapıyorsun?
Sabah kalkıyorsun, saat on bir on ikide geliyorsun.
Hı hı.
Oğlağı emdiriyorsun. Ondan geri seçiyorsun, bir daha gidiyorsun, akşam üzerinde geliyorsun, bir daha emdiriyorsun, kapatıyorsun. Ondan geri, oğlu emdikten geri yatıyorsun. Başka bir iş olmuyor.
Her gün aynı mı? Değişiyor mu?
Her gün aynı, değişmiyor.
<clears throat> İyi valla. Şimdi ben de biraz önce, bir saat önce koyunları falan ben şeyleri seçtim. Ee, çektim bayağı bir. Hani oğlakları da çektim.
Heh.
Şimdi bazılarının kulakları farklı. Kimisi yuvarlak olmuş. Kimisi böyle oval, bi- kimisi düz, bazısı daire falan. Değişik değişik türü olmuş. Onun o türü ne oluyor?
Onun türü tekesinden.
Ha.
Ala olanın oğlakla ala tekeden.
Hı hı.
Yanallığa yanal tekeden. Doğuşluğa da doğuş tekeden.
Peki e, yani bi- birbirlerinden farklı şey oluyor mu hiç? Mesela hangisi daha fazla süt veriyor? Biri daha mı az süt veriyor? Az mı geziyor?
Bunun, bunların hepsi küçük kıl keçisi.
Hepsi aynı.
Arı da var değil, honamlı değil.
Hı hı. Ha, o, o zaman kulağı farklı olunca bir şey olmuyor.
Aşağı yukarı aynı. Olmuyor.
Hepsi aynı tür.
Hepsi aynı.
Ha. Burada başka bir hayvanın var mı?
Nasıl?
Başka bir hayvan.
Ha, bir de uyuz eşek var şuralarda.
Ha, ismi var mı onun?
Ha?
İsmi var mı?
İsmi Kadifeli.
<laughs> Demin burada geziniyordu, gördüm. Bir telefona çektim, hemen kaçık oldu. Burada bir sürü şey yapmışsın sen. Hmm, hayvanların su içtiği. Ne deniyor onlara?
Neden?
Hayvanların su içtiği şeyler var bak.
Üstünde mi?
Ha ha.
Ona çardak deniyor.
Ha.
Ha, onun üstünü örtüyoruz, yağmur yaş görmüyor.
Ha. Ona su birikiyor mu yağmurdan?
Üstünü örttüğümüzde dışa gidiyor yani, aynı bu çadır biçimi.
Hı hı. Hı hı. Hı. Burada iki tane şey var herhalde. Hayvanların durduğu yer.
Ya orası davarın, burası küçük oğlaklar.
Hı hı. Hmm. Mesela demin şu alttakileri salmadınız siz.
Onlar, onlar besleçebici, kurbanlık onlar.
Onların farklı salımı mı oluyor? Ha tamam.
Erkek.
İyi, buradan da senin manzara iyi. Vallahi he, a- aynen.
İyi, her şey ayağımızın altında. Korkuteli'ye kadar görüyoruz.
Kim geçti kim geldi görüyor musun burada sen bunu? O kadar mümkün değil.
Enerji
<laughs> Ama manzara var.
var.
İyi vallahi. Tamam, şimdi ben sana bir tane türkü çalıverem. Olur mu?
Ha, sağ ol.
Tamam, çalalım.
Yürü gider yaylasına, yürü gider yaylasına, kilim sarmış mayasına, kilim sarmış mayasına. Oturdum da çok yalvardım, oturdum da çok yalvardım, sevdiğimin anasına, sevdiğimin anasına. Yayla yayla gezerim, dokuz atar mavzerim, sevdiğimi görmezsem ben bu candan bezerim. Ey ha oh ha, ey ha oh ha, ey ha oh ha, ey ha oh ha. Al devesi mor köşekli, al devesi mor köşekli, sevdiğim kız bol döşekli, sevdiğim kız bol döşekli. Sürüp gider yaylasına, sürüp gider yaylasına, nazlı yarın bel kuşaklı, nazlı yarın bel kuşaklı. Yayla yayla gezerim, dokuz atar mavzerim, sevdiğimi görmezsem ben bu candan bezerim. Ey ha ey ha, ey ha ho ha, ey ha ho ha, ey ha ho ha.
Hüseyin amca çaldığımı beğendin mi?
Çok güzel.
Teşekkür ed- teşekkür ederim.
Beğendim.
Şi- Şimdi e, senin hiç böyle çaldığın bir şeyler var mı?
Sağ ol.
Bağlama falan eskiden gençliğinde.
Yok yok.
Türkü söyleme var mı hiç?
Patsat fazla değil.
Söylüyorsun yani.
İyi kötü.
İyi kötü. Var mı bir bildiğin bir türkü? Hani bizim çalabildiğimiz, benim çalabileceğim.
Hepsini çalarsın ne açalım hocam.
Ya, orası öyle. <laughs> Ümmü biliyor musun sen ya?
İyi kötü biliyoruz.
O zaman ben çalayım sana şimdi burada cürayı hazırladık.
He.
Ben çalam. Sen ona bildiğin kadar eşlik et.
Oldu.
Ben de sana eşlik edeyim.
Oldu.
Tamam.
Sağ ol. Hadi bakalım başla. Çok inledim de duyuramadım sesimi. Çok el ettim de tutamadım sesini. Suda gitti de ümmü kızın bir göğsü. On sekizdir de saçının da örgüsü. Ümmüm sana da bu güzellik hakkın vergisi mi?
Çaya da düştü, tutamadım kolunu. Uzakta gitti, bilemedim Kadir'de Mevlam kısmet etmiş ölümü. Akmaya sıcak çaylar nerelere koydun ömrümü? Oh, Suna boylumu. Akmaya sıcak çaylar nerelere koydun ömrümü? Suna boylumu. Eline sağlık Hüseyin amca.
Bir, bir kıta daha var, onu da söylerim.
Onu mu söyleyeceksin?
He?
Tamam. Tamam o zaman.
Çadırlarımızda meydana kuruldu. Akan da katil çaylara da Ümmü kızda soruldu. Akan da katil çaylara da ilan kararı verildi. Ümmüm of.
Hüseyin amca eline yüreğine sağlık.
Sağ ol.
Valla senin söylediğin ümmün farklı bir varyasyonmuş. Ben ilk defa duydum.
Ama ikisi de aynı olduğundan birbirini yedekledi.
Ha. Seninki biraz daha ağıt gibi.
Ha.
Böyle serbest ölçü. Senin başka bildiğin türkü varmış böyle.
Oğlakla ala da onun türküsü var, onu çekeceğim.
Oğlakla ala. O benim repertuarda yok da. Sen söyle, ben sana eşlik edeyim.
Ha.
Hı.
Allah geçim çit doğurdu. Bol ettik sütü yoğurdu. Ah ana beni eversene, ana beni eversene.
Bakın kapılar kalaylansın, şu odada bir mum yansın. Uyuyan bahtım uyansın, ah ana beni eversene. Yeşil kürküm dal dal oldu, bu yıl bana bir hal oldu. Çocukluğum masal oldu, gönlüme hülyalar doldu. Ah ana beni eversene, ana beni eversene.
Hüseyin amca eline yüreğine sağlık tekrardan. Çok güzel türkülerin varmış.
Sağ ol, seninki de.
Bugün repertuarıma iki tane yeni türkü ekledim senin sayende.
Teşekkür ederim.
Ben bunların üzerine çalışacağım.
Sağ ol.
Sırf bunun için sana geldim bugün ben. Ayırdım günümü.
İyi. Eline, koluna sağlık, sağ ol.
Bizi kabul ettiği için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür.
Tekrardan bayramın kutlu olsun.
Sağ ol. Seninki de olsun. Olay bir söylediğimizi bir aç bakayım dinleyelim. Niye ettik olduk?
<laughs> Tamam. <laughs> Canım.